Güzel tatiller diliyoruz.
Canımın içi. Evet, biz görüşeceğiz.
Bize şanslı geldin Özlem, tüm ekibimize.
Canım İrfan'ım.
Gerçekten de çok şanslı geldin.
Evet, bana mesaj atmış, diyor ki sen bana çok şanslı geldin.
Evet, sen geldikten sonra ben birazcık daha dinginleştim. Yeni bir projeye başladım biliyorsun.
Öyle mi diyorsun? Heh, biliyorum.
Buradan söylememize gerek yok.
İnşallah daha da iyi projeler olacak canımın içi.
İnşallah olacak.
Evet.
Seni tanıdığımız için sektöre
Ben de. Bak vallahi ağlarım, yapma sakın.
Gözyaşlarım gizli kalsın diye sak.
karşı bir umutlarımız arttı. Çünkü saçma sapan ilişkilerle karşı karşıya geliyoruz ama sen bize
Canım Allah
Onlar
gösterdin ki bu sektörde
düzgün insanlarla
depreşebilmiş burada.
düzgün insanlar var diye.
karşılaştırsın inşallah.
İyi ki varsın o zaman.
Canlarım benim. Sizi çok seviyorum. Duygusal konuşmaları yapamam. Her ne kadar konuşurum konuşurum. Duygusallara gelince tıkanır kalırım. İnanın duygu yoğunluğu yaşıyorum ama <laughs> şunu bilin, sizi seviyorum.
Gözyaşlarımı içime akıtıyorum diye.
Özleme! Oyna oyna!
Sevgili izleyenler, iyisiyle kötüsüyle bir sezonun daha sonuna geldik. O kadar çok konuk ağırladık ki kimisiyle kahkahalara boğulduk, kimisiyle hüzünlendik, kimisinin şarkılarında çılgınlar gibi dans ettik, kimisinin şarkısında ise ağladık. Tüm bunları yaparken dönüp geriye baktığımız zaman bizler için çok mutlu bir sezonun sonuna geldik. Pazartesi sendromu yaşarken de yanınızdaydık. Cuma günü tatile çıkma heyecanına büründüğünüzde de karşınızdaydık. Sizlere bu yayını hazırlayan ekibimiz sizlere daha güzel vakit geçirtebilmek adına çok çalıştı, sürekli programa yoğunlaştı. Sizlere bu yayını sunan sunucumuz evinizde aynı samimiyeti hissetmeniz adına çok çalıştı, gecesini gündüzünü programına adadı. Ama en önemlisi siz sevgili izleyenlerimiz çok çalıştı. Ve şimdi tatil zamanı. Özlem Yıldız ve ekibi adına sizlerle bir sezonu geçirmek bizim için büyük mutluluktu. Tüm izleyenlerimize iyi tatiller diliyoruz. Mutlu olun. Özlem'in günlüğünden şimdilik bu kadar.
Madem her